tarva var <laughs> oldu Abi karar verir misin artık? Hadi. Ne taraftayız? Tarsa gidiyorlar. lan. stamina'yı doldur. Oğlum öyle mi? Bekle. Aa, çık, dur, dur, Allah Allah. Bırak abi çantayı. Bence satışa gidelim. Yok satışa gidemeyiz şimdi. Şu an 177 daha alıyor. Ya sen de biliyor, yandım, biliyor. Ne oldu? Benim de kafamda. Uç uç. Bırak. Uç uç. <laughs> Nerede uçur lan? Ha siktir ya. Ya sen ne alaka? Maskeyi niye takıyon? Evet. Ölmüş. Bu evet ne işe yarıyor? şey Oğlum düşmeyecek mi abi? Elin Bekleyin bakayım düşecek miyim? Sen gelme. Düşecek ben. Bence, bence kişi sayısı Sallanıyor. değil. Sallanıyor. Bence Sallanıyor. bu kişi sayısı ile ilgili. <laughs> kişi sayısı ile ilgiliymiş abi. Elimdeki tüp bilmiyorum. Yeni eklemiş herhalde. <laughs> zenci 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 zenci. Yıkılacak. Yıkılacak. Allah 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 Sağda Bak orada gördün mü? Bay bay Oğlum yardım edin lan dolduruyorum Ge hala geliyor Geldim Bırak lan onu! Bırak lan onu! Sen neredesin? Geldi geldi. Alo. Anladık. Ya, aldın mı? Testlerini de. Geldik, geldik. Hadi, hadi. Hadi, hadi. <laughs> Bu detay yok bir. Yetimhane kundakçısında Fadetan Yokur bir el sesim geliyor mu? Ben mapin al... <laughs> ya mapin altına düştük ya. Ama <laughs> kamera... Abi dikkatli ol. Dikkatli olalım bir an önce bir an önce gidelim. Herkes acaba kovanı e, çantaya atsam ne olur?